Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Doğru mu babacığım hadi?
Doğrudur babacığım. Çok güzel bir giriş yaptın. Sendeyiz.
Arkadaşlar, bugün babamın da dediği gibi Stumble Guys oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Babam da mükemmel buldu. Babacığım oda kodu kaç biliyor musun?
Hemen.
827 827
8 2 7
119.
1 1 9.
Tamam, odaya katıl. Heh, tamam geldi baba.
Evet. Muhsin Alper odanın sahibi.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun dediğini yazıyor. Üstünde de Muhsin Alper ekip sahibi yazıyor.
Kesinlikle bu işin adamısın sen dostum. Bu sporu da yapıyorsun. Hadi başlatalım. Arkadaşları bekletmeyelim.
Tamam arkadaşlar, ben buradayım. Üstümde yazar zaten Muhsin Alper diye.
Aynen.
Babacığım sen bu oyunu arkadaşlarımıza neydi? Öneriyor musun?
Tabii arkadaşlar, kısaca ondan bahsetmek olursa 32 kişi aynı anda bir platformdan geçeceğiz. Yani bir alanı geçeceğiz. Karşı tarafa geçen ilk 16 kazanır. 3, 2, 1 kayıt başladı. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar
Bazıları arkadaşlar
arkadaşlar benim şanssızlığımı görüyorsunuz.
onların üstüne değil ölüyoruz.
Orası da değilmiş. Şuradan şöyle bir gidelim. Lan oğlum yine düştüm ya.
Hayır. Babacığım beni hiç sevmiyor ya. Beni hiç sevmiyorum ben.
Benim... Lan yine düştük, yine düştük, yine düştük. Şans dediğin şey bizde olmayan bir şey herhalde. Lan oğlum! Arkadaşlar harbiden şanssız olduğumu bir defa daha anladım. Ya oğlum benim makine bozuk herhalde ya.
İşte bu! İşte bu kazandım. Babacığım yeşillerin üstünde.
Arkadaşlar bu oyunu oynayamadığımı herkes gibi sizler de şahit oldunuz ve elendik. Arkadaşlar burada 16 kişi teker teker düşecek.
Beni izle babacığım.
Evet arkadaşlar ben elendim. Muhsin Alper'in videosunu izlemeye devam edeceğiz şimdi.
Babacığım aşağıda bir şey yazacağız. Onu yazınca sen beni bilince sacaksın, tamam mı? Bilince babacığım beni.
Evet arkadaşlar, Muhsin Alper'i görürsünüz. Mumya. Mumya, mumya, mumya. Mumya Muhsin Alper orada. Atla zıpla koş koş. Lan lazere değme. Arkadaşlar çok tehlikeli oldu. Lazerden kaçıyorlar. Oğlum kaç oradan, kaç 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 kaç. Şimdi zıpla. O tur sona erdi.
Baba tur sona erdi. O yüzden saymayacak bunu.
Evet, Muhsin Alper yine kazandı arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz üzere.
Son tur arkadaşlar. Bu oyundan 3 tur oluyor.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı gerçekten. Merakla bu işin sonucunu bekliyorum.
Aha, burayı ben biliyorum. Burayı geçemeyen yoktu. Bunu ortaya bilmiyor. Babacığım o yüzden ortada duruyor. Hadi gel buraya, uçla beni.
Evet arkadaşlar, bombalar geliyor. Bombalardan kaçacaksınız.
Ama ortaya gelmiyor babacığım. Easy, easy, easy.
Köpek balıkları var arkadaşlar.
Aha, bana yaptım buna.
Gerçekten çok tehlikeli. Oğlum. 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 Arkadaşlar Muhsin Alper'i kaybettik.
Arkadaşlar diğer tura geçelim. Bu çok hiç uzun olmadı. Ben sana oda kodunu söyleyeceğim. Sen gel babacığım.
Tamam babacığım. Bu videoyu kapatalım. Diğer videoya devam edelim oğlum. Uygun mudur?
Hayır babacığım olmaz ya. Çok kısa oldu. İki el atalım.
Tamam.
Babacığım oda kodu 356
3, 5, 6.
586
Bir tekrar eder misin oğlum?
586.
4, 9, 6.
Hayır babacığım ya.
Tamam, tek
Babacığım tekrar ya. Hepsini sildi.
sildim yavrum.
8 5 6 8 ay 3 5 6 3 3 5 6 dedim.
8, 5,
8 5 6 demedim.
3, 5, 6.
3 5 8 6.
Tamam.
Katıl babacığım.
<clears throat> Evet, katıldık.
Tamam.
Kaydımız devam ediyor arkadaşlar. İkinci bölüme geçtik. İnşallah bu bölümde güzel oynayacağız.
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle arkadaşlar, bu konulara dikkat ediyoruz.
Bunun ikincisi için bu videonun 10 like alması lazım. Biz aboneliği o yüzden 10 istiyoruz.
Kesin.
Çok da bir YouTuber'lar değiliz, o yüzden 10 istiyoruz. 10 bile bize çok oluyor.
Aynen arkadaşlar. 10 tane like de alırız Allah'ın izniyle.
Bir keresinde onun üç katını yapmıştık bu videoda.
Arkadaşlar çılgın şekilde buraya geçtim. Çekil oradan.
Ya! Başta bir şey var ya, o beni hep düşünüyor. Sesinin yaptığım sefer. Arkadaşlar bir şekilde farklı farklı bir tane tır oluyor. Taş geliyor, oradan bir tane şey.
Oğlum ben nasıl şanssızım.
Babacığım.
Lan bana vura vura var ya beni yemin ederim köye kadar geri götürdüler he. Bak şimdi burada gelir mi?
Babacığım. Babacığım sen bu... Aa yine bir şey borç diye birisi geldi. Uzaktan geliyor Mr.
Lan oğlum beni...
Beast
Oğlum bunların hepsi benim üzerime oynuyor ha.
Ne?
Koş lan koş. Lan git oğlum.
Babacığım ben sana verdim. Aa düştüm ama. Sen de öldün babacığım. O zaman beni izle. Enes Adar falan filan.
Tamam yavrum.
Adar da YouTuber, Enes de YouTuber. Oyunda Enes de var, Adar da var ama bizim ama alakamız yok onlarla.
Evet yavrum, seni izliyoruz şu an. 3, 2, 1, 0 başla. Aha Muhsin Alper gitti mi?
Ya yazar, suya yazar. Tamam abi. Suyu daha büyüğü yok mu? Var abi. Tamam abi.
Bu sulardan gidin kendinize çay may yaparsınız. Alın bu suyu bir yere dökün, kendinize çay yaparsınız, bidonu da alın.
Muhsin Alper.
Doğru.
Yavrum. Arkadaşlar, Muhsin Alper'in oyun bağlantısı koptu. Oyunla alakalı şu an bir sıkıntı yaşıyoruz. Bizi takipte kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet, evet.